Mutlu mu olmak istiyorsun, huzurlu mu olmak istiyorsun? Şu şeyle mümkündür. Mutlu ve huzurlu yaşamak insanın dimağına kurduğu hakimiyetle doğru orantılıdır. Ne kadar hakim olursan buraya, hep böyle derim, birkaç defa dedim bir daha diyeyim. Köpeği çağırıyorsunuz, kedi pişt, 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 koy kemik, yedi, eline bakıyor. Bir daha buraya koy, bir daha buraya koy, doğru ahire götür. Götürür müsün, götüremez. İşte düşünceler kemiktir. Bizi köpek gibi kullanıyorlar. Şeytan kemik atıyor, kemik atıyor, hop garaja sokuyor bizi. Kuyuya indiriyor. O onu düşündürüyor. O onu cevap verirken bir şey atıyor soru. Cevap hazırlarken tam cevap ona tam hakikaten cevap veriyor. Bir soru daha. Bir, birinci dosya kapanmamıştı. İkinci dosya açıldı. İkinci dosyada cevap verirken tam cevap veriyorsun. Üçüncü dosya açılıyor. Tam ona cevap verirken üçüncü dosyayı açıyor. Adam bir soru, yani bir soru daha soruyor. Soruya tam cevap veriyorsun, bir soru daha. Tam cevap veriyorsun, bir soru. Günde belki de bu insanın kırk elli tane dosyası açık. O kafa ne olur? Hastayım. İyi değil. Yorgun. Hakikaten yorgun. Beyin o kadar yorulmuş ki vücut hiçbir şey yapmamış. Bu adamın en güzel tedavisi nedir biliyor musunuz? Şaşıracaksınız ama. E, psikiyatri hastanesine gidin, Risale okuyun, Kur'an okuyun da demeyeceğim. Diye diye bıktım zaten, olmayacağını, biraz olmadığını gördüm. Ne yapacak biliyor musun? Kazma kürekte tarlaya gidip çalışacak. Çalışacak. Vücut enerjisini terine atacak. O düşünceler tere dönüşmesi lazım, atılması lazım. Madem düşünceleri düşünceyle yok edemiyorsun, enerjiyle onları yak. Tarlaya çalışacaksın. Doktor meşguliyet, doktor teslimiyet. İki tane doktorumuz vardı. Doktor meşguliyet. Tarlaya çalışacaksın kardeşim. Eski analarımızın, babalarımızın sıkıntı belki bizimkiler yüz katı. Niye stresleri yoktu? Öyle değil mi? Bak hepsi anasını düşünsün. Ben anamı düşünüyorum. Bu kadar çocuklar var. Babamın derdi var. Evin ihtiyacı var. Tarlası var. Ahırda sığır var. on beş on yedi tane sığır var. Çocuklar var. Yetmiyor. Allah rahmet etsin yani gene. Babaannemin şeyi durmaz. Eskilerde biraz da hain olur. Eskilerde pek merhamet de yoktu yani. O yokluklar içinde daha beter yokluk, şefkat olması gerekirken eskiler bir kaynana daha gaddardı yani. Ondan sonra o da mesela e, bunlar içerisine niye stresleri yoktu? Çünkü kötü olmaya zamanları yok.
Kötü düşünmesi lazım. Düşün, eğer mesela çocukları düşünün, bebekleri. Delileri düşünün ve hayvanları düşünün. Sıkıntıları yoktur. Niçin? Düşünceleri yoktu ondan. Düşünceyle doğru orantılıdır. Bebeğin bak psikolojisi bozuk değil. Çünkü düşünmüyor. Anladınız mı demek istediğim? Düşünceyle oluyor. Düşünce yoluyla sokuyor, giriyor.
Zaten öyle diyor. Evvela şüpheyi kalbe atar diyor.
Kalp kabul etmese şekme döner, dimağ döner.
Yanlış şey yap.
Peki devam.